Candan ile Başkent gündeminde birlikteyiz. Tezcan Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, bugün sizinle yine Anka Park ve Atatürk Orman Çiftliği'ni e, konuşacağız. Şimdi Anka Park deyince e, ben sizi size yönelik böyle aslında sizin bu çabanıza yönelik yıllardır mücadele ediyorsunuz. E, ilginç olan bir şeyle söyleyip e, onun yorumunuzu da alarak devam etmek istiyorum. Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal e, e, Engin Yurt diyor ki bir açıklaması var. İlginç yani, bunu örnek olarak hiç vereceğimi düşünmezdim. Milliyetçi Hareket Partisi'nden ayrılıp işte en son o biliyorsunuz e, tavrı da farklı bir tavır da sergiliyor.
Evet.
Özellikle resmen iflas eden Anka Park'ın, yani sizinle konuşacağımız için onun için söylüyorum, önünden Erdoğan'a sesleniyor çok açık bir şekilde. Anka Park iflas etti, sekiz yüz milyon dolar harcandı. Zurnacıbaşı burada dinozor koydu diyor. Zurnacıbaşı da işte kimse o biliniyor herhalde. E, mandayı unutmuş olacak ki mandalar gündeme geldi diyor. sekiz yüz milyon dolarlık dinozorlardan sonra Cumhurbaşkanı diyor ki dinozoru dert etmeyin, manda yoğurdu yiyin, kestane balı yiyin, Medine hurması yiyin, yulafı karıştırın, sağlıklı olacaksınız diyor. Sayın Cumhurbaşkanım, bu sekiz yüz milyon doların hesabını sorsana önce diye bir şey demiş. E, bir açıklaması var. E, tabii bunu da yorumunu yaparsanız sevinirim. Evet, Anka Park yani resmen iflas ettiğini e, artık e, açıklandı. E, yani bir biçimiyle sizin de tabii bu konuda açıklamalarınız var. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Ee, Anka Park aslında Ankara'nın e, bir kara deliği, bütçesinin kara deliği. Bir taraftan da çok büyük bir kent suçu. Çünkü e, Anka Park'ın yapıldığı yer e, birinci derece tarım arazisi e, kalitesinde bir e, toprak bütünlüğü idi. E, dolayısıyla orada hani e, iki bin altı yılında Atatürk Orman Çiftliği'nin e, plan yapma yetkisi Büyükşehir'e verildiğinde aslında orada bir hayvanat bahçesi vardı ve o hayvanat bahçesinin bakımının ve onarımının yapılması için de aslında e, irtifa hakkı e, verilmişti Büyükşehir Belediyesi'ne. Fakat Büyükşehir Belediyesi o zaman işte Melih Gökçek zamanında e, burayı işte o kanunda verilen e, şey gibi şartlara uygun yapmadı. Bir kere e, zaten oradaki hayvanat bahçesini derdest etti, yok etti. E, ondan sonra hayvanlar telef oldular gerçekten. E, sonrasında da oraya işte bugün itibariyle gördüğümüz e, Anka Park denilen, daha önce Vahşetin Krallığı adıyla ifade ettikleri, sonra Anka Park e, dedikleri metal yığını e, aslında işte oyuncak tarlasını e, yaptılar ve bunların hepsi yargıya taşındı. Yargı bizim lehimize kararlar verildi, üst mahkemeye gitti falan derken on yıllığına verilmişti. Sonra bir kanun değişikliğiyle yirmi beş yıla çıkarttılar Büyükşehir Belediyesi'ndeki o irtifa hakkını. Ee, öncelikle tabii Anka Park Atatürk Orman Çiftliği arazisinde yapıldığı için elli altı elli dokuz sayılı A O Ç kanununa göre Atatürk Orman Çiftliği alanlarında e, ticaret, konut ve sanayi yapıları yapılamaz. Burası da bir ticari işletme. Dolayısıyla e, Atatürk Orman Çiftliği Kanunu'na aykırı bir e, işlem tesis edilmiş e, durumda. E, dolayısıyla da Atatürk'ün şartlı bağışı ve vasiyetine de aykırı. E, bu bir taraftan böyle devam ederken diğer yandan aslında buraya harcanan paranın üzerine biz epeyce e, yoğunlaştık. İhalelerini takip e, ettik. Oradaki oyuncaklardan roller coaster'lara, işte çadırlara e, kadar oradaki bütün malzemelere e, uygun olarak yapılıp yapılmadığını, çünkü sonuç itibariyle hukuksuz da olsa bir yapı yapılıyor ama burası açılırsa bir şekliyle, ki bizim ülkemizde hukuk olmadığı için yargı devam ederken bunların açılışları da yapılabiliyor. Dolayısıyla insanların canının sağlığını düşündük biz. Can kaybı yaşanmasın diye. Çünkü bunlar çok hassas oyuncaklar ve bu oyuncakların sürekli bakımının yapılması gerekiyor. Beş yılda bir de bunların bakımlarının tekrarlanması gerekiyor. Bunu yapan kişilerin de uzman olması gerekiyor. Yani tıpkı böyle işte futbol takımlarındaki gibi insanları transfer ediyorlarmış burada da bu bakımlarını yapan insanları, tek teknisyenleri, teknokratları. Dolayısıyla biz buranın sağlıklı bir şekilde de kontrollerinin yapılmadığını ve kapatılması gerektiğini e, ve insanların da çocuklarını göndermemesi gerektiğine dair çağrı yaptık. E, ve buranın işletilebilmesi de aslında büyük bir sıkıntı. Biliyorsunuz Melih Gökçek bunu yaparken on milyon Çinli turist gelecek diyordu hatırlarsanız. E, on milyon turist bile gelmiş olsa hani bunu karşılayamayacak. Çünkü üç bin e, kişinin çalışmış olması, çalışması gerekiyor oranın işleyebilmesi için. Biz onların bütün maliyetlerini çıkartmıştık ve o maliyetler karşısında da demiştik ki girişi elli lira olsa bile, elli lira olsa bile on sekiz milyon kişinin yılda e, giriş yapması gerekiyor ki, e, yani üç Ankara'nın girmesi gerekiyor ki e, bu kendi kendini çevirebilsin. Dolayısıyla burası batar demiştik, iflas eder demiştik. Zaten bugün karşı karşıya kaldığımız durumda bizim daha önce söylediklerimizin ortaya çıkması. Yani işte geçtiğimiz hafta yine sosyal medyada paylaştık, biliyorsunuz Anka Park'ın iflas masasının açıldığını, o masaya da alacaklarının oturarak aslında iflasını gerçekleştireceklerini ifade etmiştik ve malumun ilanı demiştik. Büyükşehir Belediyesi de aslında taraflardan bir tanesi. İşte sekiz yüz milyon dolardan bahsediliyor Büyükşehir Belediyesi'nin açıklamalarıyla oraya harcanan para. Biz bunun bir milyar dolar olduğunu düşünüyoruz. Çünkü o kadar çok görünmez şey var ki işte Buradaki e, belediyenin aslında işçilerinin, belediyelerinin, makine parkının, iş makinalarının kullanılmasını, bunun e, alan tespiti için işte Amerika'ya gidip gelmeler falan, tatiller, işte on gün, on beş günlük e, ordu gibi gittiler kaldılar. Bunların maliyetlerini ortaya çıkarttığınızda e, zaten üstü örtük bu uygulamalarla birlikte bir milyar doları aşacak bir maliyetle karşımızda. E, dolayısıyla Ankara için çok büyük bir kent suçu. E,
Peki bu arada e, sadece bu iflas sadece bir şirket mi ya da e, iflas etmiş oluyor?
Evet, iş işletmesi yapan şirket iflas ediyor.
Yani bu e, yani sadece o mu iflas etmiş oluyor diye sormak istiyorum.
Ya Ankara,
Yani halk halkın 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 parası nerede diye kimse, yani bir de aynı zamanda bu zihniyeti temsil edenler de iflas etmiş olmuyorlar mı bilmiyorum.
ya tabii ki e, zaten e, biz açıklamalarımızda şey söylüyoruz. Yani bu bütün buradaki e, zarar kamu zararıdır aynı zamanda Ankara'nın e, ve Ankaralıların e, bütçesinin buraya çarçur edilmesi anlamına e, geliyor. Dolayısıyla e, bu süreçte de e, gerçekten zararın Melih Gökçek'ten tazmin edilmesi gerekiyor ve bunun cezasını çekmesi gerekiyor Melih Gökçek'in. Yani burada iflas eden zaten A K P iktidarının yerel yönetim politikası ve onun temsilcisi olarak görünen e, Melih Gökçek üzerinde şekillenen bu yerel yönetim politikalarının iflas ettiğini gösteriyor. E, bu e, yani Anka Park'ın iflası ve bu iflasın da bir şekliyle Melih Gökçek'ten tazmin edilmesi gerektiğini, Gökçek'ten bunun hesabını sorulması gerektiğini söylüyoruz. Biz defalarca kez suç duyurusunda bulunduk. Ama iki bin iki yılından bu yana Melih Gökçek hakkında yaptığımız hiçbir suç duyurusunu İçişleri Bakanlığı soruşturma izni vermedi ve Melih Gökçek yargılanamadı. Bugün iktidar tarafından korunuyor bütün bu hukuksuzluğuna, yanlış yatırımlarına rağmen.
Yani bu kadar bu kadar bu kadar net geldiğimiz nokta itibariyle bu bu böyle. Tabii o Atatürk Orman Çiftliği ile de ilgili halen bir mücadeleniz var ve sürüyor. Son durum nedir? Yani şu gelinen noktada bir toparlarsak ne dersiniz? Yani bunu bir genel hatlarıyla ifade edersiniz.
Ya Atatürk Orman Çiftliği'nde tabii e, toprak bütünlüğünün yüzde ellisi kaybedilmiş e, durumda. İşte devirlerle, kiralamalarla zaten e, iki bin iki yılından sonra A K P iktidarı ile birlikte daha çok e, kiralamalarla e, bu süreç e, yaşanmış oldu. E, şu anda aslında gündemde olan bizim üç yüz otuz hukuksal sürecimiz devam ediyor ama e, Limak'ın e, işte çimento fabrikasının olduğu alanda bir e, her şey dahil sistem, bir yaşam ortamı kurma yaklaşımı var. E, Atatürk Orman Çiftliği arazilerinde daha önce e, burası e, Mustafa Kemal Atatürk tarafından Ankara'nın imarı konusunda e, çimento üretimi için çimento fabrikasının yapılması e, gündeme getirildiği için çimento fabrikası olarak e, e, verilmişti ve orada tesis yapılmıştı. Daha sonra bin dokuz yüz ellili yıllarda bu fabrikanın hem kapasitesi genişledi hem de fabrikanın kendisi de e, genişlemiş oldu. bin dokuz yüz seksenden sonra biliyorsunuz özelleştirme politikalarıyla birlikte e, Çitosan'a bağlı olan Ankara e, Çimento Fabrikası, yani Atatürk Orman Çiftliği'ndeki çimento fabrikası da e, özelleştirilmiş oldu bir Fransız e, firmaya ve sonrasında da Limak'a satıldı. Yani şimdi bu alanda Limak e, benim mülkiyetim diyor ve bu alan Atatürk Orman Çiftliği, menşei Atatürk Orman Çiftliği olan e, alanda işte konut, e, kültür merkezi, e, işte okul, ne düşünebiliyorsanız aslında bir yaşam alanı için dört katlı, beş katlı e, evler yapmayı planlıyor. Tabii ki burada karşımıza sadece bir Atatürk Orman Çiftliği'ndeki bir sürecin, Atatürk Orman Çiftliği'nin bir arazisinin nasıl çarçur edildiği değil, aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin e, ürettiği bütün kamusal değerlerin nasıl ortadan yok edildiğini görüyoruz. Bir taraftan Atatürk Orman Çiftliği arazisi iken özelleştirme mantığıyla bin dokuz yüz seksenden sonra özelleştirilmesi, yani bir kamu arazisinin e, özelleştirilmesi ve sonrasında da aslında geldiği durumu ortaya koyuyor. E, bu noktada biz e, plan değişikliği yayınlandı, imar planı değişikliği Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nde. E, şimdi askıda, e, bu askı sürecinden sonra yargıya taşıyacağız biz e, bu süreci. Çünkü Sayıştay raporları çok açık. Atatürk Orman Çiftliği arazilerinde eğer amacı dışında bir kullanım oluyor ise e, mutlaka A U Ç arazisine e, iade edilmesi gerekiyor. Yani burada e, tam da böyle e, işte Atatürk Orman Çiftliği'nde zaten talan süreci devam ederken bir taraftan da böyle yapılaşmanın olması, yeni bir yaşam alanı tanımlanması ile birlikte oraya bir baskı oluşturacağını düşünüyoruz. Onun için de e, Limak'ın bu e, getirdiği projeye e, yargıya taşıyacağız. Limak Holding bizden, e, yönetim kurulları olarak bizden, yönetim kurulumuzdan e, görüşme talep etti. E, biz e, bu görüşmeyi talebini değerlendirdik ve yönetim kurulumuz olarak e, Atatürk Orman Çiftliği'ndeki bu arazide e, yapılaşmadan vazgeçmedikleri sürece böyle bir görüşmenin gerçekleşmeyeceğini kendilerine bildirmiş olduk kamuoyu nezdinde. Tabii şöyle bir şey de var. Yani biz bir taraftan e, tabii ki o çimento fabrikası da aynı zamanda Cumhuriyet döneminin bir endüstri mirası, aslında o dönemin teknolojisiyle e, yapılmış bir e, tesis. bin dokuz yüz ellili yıllarda biraz kapasiteyi genişletmişler.
E, dolayısıyla oranın bir endüstri mirası olarak korunması gerektiğini, bir müzeye dönüşmesi gerektiğini de savunuyoruz. Şimdi yıkımı gündeme geliyor, işte yıkımı sürecinde asbest vardı yoktu tartışmalarıyla birlikte gündeme gelen bu süreçte oranın yıkılmadan korunmasının önemli olduğunu düşünüyoruz bir taraftan da. Çünkü Atatürk'ün isteğiyle kurulmuş bir alanda ve Ankara'nın imarına çok fazla e, katkı sağlamış e, ve e, Türkiye Cumhuriyeti'nin, yani Cumhuriyet kurulduktan sonraki ilk e, kamu eliyle kurulan çimento fabrikası. O açıdan da özgün bir değeri var. İlk olması açısından teklik de.
Ve katliam diyorsunuz siz, katliam diyorsunuz açıklamalarınızda, katliamdır diyorsunuz bu imar değişikliği.
Tabii ki katliamdır. Çünkü çok büyük bir arazi ve alanda bir yapılaşma öngörülüyor. Atatürk Orman Çiftliği'nin bağrında zaten bir Anka Park var, bir kaçak saray var, saplanmış hançer, bir de liman hançeri saplanıyor. Ve buna da herkes aa ne güzel işte çimento fabrikası yıkılacak, onun yerine de güzel bir alan yapılacak olarak bakılıyor. Bunu doğru değil. Yani oradaki mevzu sadece çimento fabrikasının yıkılıp asbest dağılması mevzusu değil, Limak'ın oraya bir, bir plan değişikliği yapıyor olması ve Atatürk Orman Çiftliği arazisinin nasıl böyle dönemsel etaplarla el değiştirerek özelleştirme mantığıyla aslında bir kamu malının, Atatürk'ün şahsi mal varlığının nasıl iç edildiğini gösteriyor. Yani bu aslında bütün e, kamusal bakış açısının katliamı bir taraftan da. Yani Atatürk şahsi mal varlığıyla alıyor, parasını veriyor. Sonra Ankara'nın imarı için çimento fabrikası kurulsun diye çimento fabrikasının kurulmasına izin veriyor ve genişliyor. Ondan sonra on iki Eylül bin dokuz yüz seksenden sonra neoliberal ekonomik politikalarla birlikte özelleştirme furyası başlıyor. Daha özelleştirme kanunu çıkmadan bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Çitosan'a bağlı ilk özelleştirilen fabrikalardan birisi Ankara Çimento Fabrikası oluyor. Fransızlar satın alıyor. Sonra Fransızlardan Limak satın alıyor. Bakar mısınız? Yani bir kamu malının, Atatürk'ün şahsi mal varlığının üzerinden böyle etap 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 yapılan uygulamalara baktığınızda karşınızda sadece Atatürk Orman Çiftliği'nin e, talanı ve katliamıyla değil, Cumhuriyet'in kamucu politikalarının katliamıyla ilgili bir süreç çıkıyor karşımıza. E, o açıdan bunun biz doğru olmadığını e, düşünüyoruz. Belki e, bu süreç içerisinde zaten özelleştirme sürecini de yakından e, incelemeye başladık, araştırmaya başladık. Çünkü o dönemde Çitosan Ankara'da e, çimento fabrikası özelleştirilirken aynı anda Balıkesir'deki çimento fabrikası da özelleştirildi. Ve o süreçte görev alan teknik mühendisler e, bizimle bağlantıya geçti ve sözleşmesinde e, kırk yıllık bir, e, kırk kırk beş yıllık bir e, süre olduğundan e, bahsediyorlar. Bunları bir taraftan araştırıyoruz. E, belki de o sürecin dolmasından kaynaklı mı acaba böyle e, bir plan değişikliği e, gündeme getirdiler diye. Dolayısıyla e, yani Atatürk Orman Çiftliği'nde yani birçok mücadele devam ediyor. E, hala da devam ediyor. Kaçak Saray'dan Anka Park'a kadar hukuksal süreçlerimiz ama e, şimdi de yeni işte Limak'la ilgili e, bir süreçle karşı karşıyayız. Yine Kaçak Saray'ın kendi güvenliğini sağlayabilmesi için iki tane e, emniyet e, hizmet binası yapılıyor. Karakol yapılıyor aslında Atatürk Orman Çiftliği alanlarına. Bunların e, hukuksal süreçleri başlatıldı. E, geçtiğimiz hafta dava açıldı. Yani bir taraftan e, Kaçak Saray hem kendisi bir e, Atatürk Orman Çiftliği için büyük bir tehdit oluştururken kendisinin de güvenlik tehdidi olduğunu öne sürerek yine Atatürk Orman Çiftliği arazilerinde yine emniyet hizmet binasına yer verilerek plan değişikliği yapılarak e, yeniden başka bir talan sürecinin önü açılıyor.
Yine bir talan söz konusu tabii.
Bunların hepsini hukuksal sürece taşıyoruz. E, hukukun e, tabii topal işlediğini de söyleyebiliriz. Hani Cumhuriyet'in savcıları görevde, bazen çok güzel kararlar veriyor ama e, yargı kararlarında da e, yukarıdan e, çok müdahale edildiğini hepimiz biliyoruz. E,
Tezcan Hanım, tabii bu arada e, şimdi e, şunu söylemek isterim. Yani e, yönetmen arkadaşım e, bin dokuz yüz seksen dokuz, iki bin altı, iki bin on bir ve iki bin on dokuzdaki uydu görüntülerini şu anda ekrana veriyor. E, adım adım nasıl talan edildiğini de gösteriyor. Siz de bu süreci böyle hukuksal gerçekten bir mücadele veriyorsunuz. Ama bu arada tabii verdiğiniz bu mücadeleyle, yani mücadele önemli. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne de e, taşındı ve orada e, özellikle bu davalar var ve bu davalar sürüyor. Orada bir gelişme var mı acaba? Bir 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 yeni bir şey var mı?
Yani GAP cephesinde yeni bir şey yok. <laughs> Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne e, biliyorsunuz daha önce birkaç tane dosyayla başvurmuştuk biz, özellikle maliyetiyle ilgili. Bu ne, sizi ne ilgilendirir dedi. Yani Avrupa Birliği de, e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de sonuçta Avrupa Birliği'nin bir e, süreci olarak karşımızda duruyor. Ya bakıyorsunuz bazen e, onlar da politik kararlar e, verebiliyor. Ama Kaçak Saray'la ilgili e, bizim başvurumuz e, ilk filtrasyonu geçti. E, şu anda değerlendirilmeyi bekliyor. Yani yargı sürecini, onu neden e, tuttuklarını ve sonuçlandırmadıklarını ben bilmiyorum. E, muhtemelen onun da zamanı vardır e, diye düşünüyorum. Ama e, yani hukukun alt üst edildiği, e, yargı kararlarının uygulanmadığı bir e, süreçle karşı karşıya kaldık e, Kaçak Saray e, mücadelesinde ve zaten e, o iki bin on dört yılından sonra Cumhurbaşkanı'nın, o zaman başbakandı, e, ben yargı kararlarına uymuyorum, bu binanın bitireceğim, içine de girip oturacağım, gücünüz yetiyorsa gelin yıkın demişti zaten. O günden sonra Mimarlar Odası Ankara Şubesi'nin mücadelesi bir e, Türkiye Cumhuriyeti'nin hukuk mücadelesi gibi hukuk mücadelesine dönüştü. Çünkü yargı kararının uygulanmasını talep ettik biz. E, ve ondan sonra da aslında bunun ardı arkası kesilmedi. E, yani o yargı kararlarına uymama, sonra e, gerçekten e, hukukun arkasından dolanma gibi birçok süreçle karşı karşıya kaldık ve e, o süreçten sonra bizim zaten bu kadar yoğun bir hukuksal mücadelenin içerisinde e, Atatürk Orman Çiftliği ile ilgili bir yargı süreci başlatmamıza neden oldu. Şimdi ben bunları söylüyorum ama e, bunları söyleyince de e, bir taraftan da İçişleri Bakanlığı bana diyor ki sen devlet memurusun, bunları söyleyemezsin diyor. Mimarlar Odası Ankara Şube Başkanı olarak söylüyorum ya. Siz siyaset yapıyorsunuz deyip aslında soruşturma açıyor bana. Yani böyle bir
Peki, peki tam bu noktada geçtiğimiz